Dil ne bilir şekeri, şerbeti, aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne de ağaç verir nimeti, elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi, bir hazine ki görünmez dibi. O cemildir cemal prensibi, güzeli yeşilden aldan mı sandın? Takdirden öte muradın olmaz. Çok istesen de inadın olmaz. O uçurursa kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın?